Şişman hastaların büyük bir sorunu vücutta ödem. Genellikle morbid obezite sınıfına giren, yani boy kilo oranı 40'ın üzerine çıkan hastalarımızın neredeyse %90'ında vücudunda fazla su olduğunu, ödem olduğunu görüyoruz. Bu ödem de ekstradan vücudunda bir ağırlık oluşturuyor. Bazı hastaların bu ödem miktarı %10'lara ulaşabiliyor. Yani 120 kilo olan bir insanın yaklaşık vücudunda 10-12 kilo fazladan ağırlık taşıyor, ödem taşıyor. Ödem de genellikle bacaklarda ağırlık merkezinde etkisiyle, yer çekiminin etkisiyle ayaklarda birikiyor ve çok ciddi şişlikler olur. Yani insanlar normal ayakkabılarını giyemeyecek hale geliyorlar. Biz bunun tedavisini önemsiyoruz. Çünkü ödemi olan bir insan kilo verdiği süreç içerisinde biraz tuzlu yediği zaman aniden kilosunun arttığını görüyor. Normalde tuz kilo aldırmaz. Kalorisi yoktur. Sıfır kalori. Tuzda hiçbir kalori yoktur. Ama biz biliyoruz ki 1 gram tuz vücutta yaklaşık 250 mililitre su tutuyor. Yani 4-5 gram fazladan tuz yiyen bir insan vücudunda 1 litre yakın ödem tutabilir. Özellikle bayanların adet öncesi dönemde vücudunda ödem olduğunu biliyoruz. Özellikle hastalarımız kiloluysa, hele hele adet öncesi döneme denk geliyorsa, bir de biraz tuzlu yediyse, mesela dışarıda bir öğün yedi, herhangi bir restoranda bir yemek yedi, akşam eve geldiği zaman bir sonraki gün kilosunun 1-2 kilo arttığını görebilir. Yani ben 1-2 kilo yemedim, bu kilo nasıl artıyor diye çoğu kişi kafa karışıklığı olur. Veya birkaç gün tuzsuz yediği zaman veya adet sonrası dönemde ödemleri geçtiği zaman aniden 1-2 kilosunun gittiğini görebilir. Yani hızlı bir şekilde kilonun artış ve azalması bu kişileri kafa karışıklığına sokuyor. Yani ben nasıl bu kadar hızlı kilo alıp veririm? Diyet sürecinde tuzlu yiyip kilo alan bir insan ben diyet yapıyorum ve kilo alıyorum deyip diyeti bırakabilir. Dolayısıyla vücudunda ödem var mı? Varsa bu neden oluyor? Bunun mekanizmalarıyla hastaya anlattığımız zaman kendisinin kilosunun ödemden mi, ödem dışı ağırlıktan mı, yağdan mı olduğunu fark ediyor ve bu şekilde de gerekirse ödemin tedavisini ilaçlarla yapabiliyoruz. İlaç dışı tedaviler, bitkisel bazı maddeler vücutta diüretik etkisiyle fazla ödemi suyu atabiliyor. Dolayısıyla bunları kullanıyoruz doğal yollardan. Mesela yeşil çay bilinen bir diüretiktir. Yeşil çayı kullandırıyoruz hastalarımıza. Veya onun dışında işte kirazın sapıdır veya mısır püskülü, değişik maydanoz gibi şeyleri kaynatıp hastalarımız içebiliyorlar. Bunlar doğal yollar. Bir de bunun dışında bunların yeterli olmadığı durumlarda da ilaçlar kullanabiliyoruz. Yani hastalar şöyle derler, su içiyorum kilo alıyorum, su içsem bile kilo alıyorum. Bunun bazı hastalarda gerçekten bazı insanlarda doğru olduğunu görüyoruz. Yani su içince evet kilo alınabilir. O nedenle sizin de ödeminiz var mı yok mu? Kitabımızda bunun muayenesinin nasıl yapılacağını şekillerle de gösterdik. Onunla insanlar ödemle ilgili ayrıntılı bilgi alabiliyorlar. Bununla ilgili bir örneğimiz var kitapta. Çok yoğun kilosuyla bize başvuran, 161 kilo ile başvuran bir hastamızın hastanede yatırıp tedavisi süresinde yaklaşık 45-46 kilo verdiğini bir ayda 46 kilo verdiğini gördük ve bunu kitapta da bahsettik. Bu hastanın verdiği 46 kilonun %60-70'i tabii ki fazla suydu, ödemdi. Yani bu hastanın vücudunda düşünün bu kadar ödem olabiliyor bir hastanın vücudunda. 160 kilo olan bir insan aslında 110-120 kilo bir ağırlıkta bu kadar fazla vücudunda su tutabiliyor. Bu da çok ilginç. Bunu da kitabımızda paylaştık.